Merhaba arkadaşlar, Pi Kurs Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün bölüm tanıtımları serimize başlıyoruz. İlk bölüm tanıtımımız hukuk. Umarım serimizi beğenirsiniz ve like atmayı unutmazsınız. Hazırsanız başlayalım. Bölümün genel tanıtımı. Hukuk demek toplumda bireylerin birbirleriyle, devletle veya devletlerin birbirleriyle ilişkilerini düzenleyen yasalar demektir. Hukuk bölümü demek, yasalar ile ilgili ortaya çıkacak anlaşmazlıkların çözümü konusunda çalışacak hukukçuları yetiştirmek ve bu alanda araştırmalar yapmak demektir. Hangi puan türünden alıyor? Arkadaşlar, hukuk bölümü eşit ağırlık puan türünden alıyor. Tercih barajı var mı? En önemli sorulardan biri bu. Tercih barajı çünkü sürekli değişen, hatta bazı bölümlere gelmeyen bir baraj türü. Evet, hukuk bölümünde tercih barajı var arkadaşlar. Önceden 190 bindi. Peki bu sefer hukuk barajı kaça çekildi? 125 bine çekildi. Yani 125 binin altında olan, yani 126 binde olan bir öğrenci tam ücretli de yazmak istese hukuk fakültelerini yazamayacak. Üniversitede boş kontenjan kalsa da 125 binin altındaki bir öğrenciyi alamayacak demek. Kontenjan sayılarına gelelim. Toplam kontenjan sayısı 16.340, yerleşen sayısı ise 15.721. Bu yerleşen sayısının tüm kontenjanı doldurmamasının sebeplerinden biri de tercih barajı arkadaşlar. Ve bunun dışında işte mesafeler, Kıbrıs'ta olan üniversiteler ve ücret işin içine giriyor. Genel 16.097, yerleşen sayısı 15.479, engelli olarak 30, TÜBİTAK 3, okul birinciliği kontenjanıyla da 243 ve yerleşen sayısı 242 olmuş. En düşük ve en yüksek sıralamaya geldiğimizde en düşük hukuk fakültesi devlette kaçla almış ona bakalım. Taban başarı sırası devlet üniversitelerinde 59.014. Ortalama başarı sırası da, yani bir öğrenci ortalama 18.000'de ise hukuk fakültelerinde ortalama bir üniversite kazanabilir demek. Tavan başarı sırası dediğimize gelirsek de Türkiye ikincisi devlet üniversitesinde hukuk fakültesini seçmiş demek arkadaşlar. Vakıfa geldiğimizde durum değişiyor. 190.000 sınırını zorlamışız. 189.978 sıralamayla girilmiş. Ortalama başarısı da vakıf üniversitelerine yerleşen öğrencilerin 84.618 ve vakıf üniversitelerine de yine Türkiye üçüncüsü yerleşmiş arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki sıralamalara gelirsek yine Kuzey Kıbrıs'ta da 190.000 civarında yerleşen öğrenci ve Kıbrıs'a yerleşen öğrencilerin de ortalaması 104.000 civarında ve tavan, yani en iyi öğrencimiz de 27.000 ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşmiş arkadaşlar.
Yerleşenlerin tercih eğilimine gelelim. Yani bu arkadaşlarımız ne yapmış? Hukuk fakültesini tercih listelerinde en üstte yazmışlar. 160 bin yazmışlar. Fakat bu arkadaşlar tercih listelerine sadece hukuk değil, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, işletme, sınıf öğretmenliği, diş hekimliği, iktisat, siyaset bilimi ve kamu yönetimi tarzı bölümlerde yazmışlar. Yani hukuk isteyen arkadaşlarımızın genel tercih listesi bu şekilde arkadaşlar. Tabi sayı bir anda zıplayabiliyor. Uluslararası ilişkiler yazan 894 kişiyken psikolojiye geldiğimizde 7500 ama bir anda hukuk yazdığında 160 bin kişi oluyor. Bunun sebeplerinden biri de en çok hukuk fakültelerinin eşit ağırlıklar arasında tercih edilmesi. Sonrasında hukuk olmazsa psikoloji okurum diyen genel fikir. Hangi üniversitede okumalıyım? Sürekli bize sorulan hocam hukuk fakültesi nerede okursam benim için daha faydalı olur? Hangi üniversitenin şartları, ortamları ve eğitim kalitesi çok daha iyidir? Bu tarz sorular geliyor. Tabii ki yüksek puanlı üniversiteler her zaman çok daha tercih edilen üniversiteler. Bu üniversitelerin başında Ankara Hukuk geliyor biliyorsunuz. Siyasalda mülkiyedir. İstanbul Üniversitesi Hukuk geliyor ve Galatasaray Üniversitesi Hukuk geliyor. Hatta bildiğiniz üzere Galatasaray Üniversitesi Türkiye'nin en iyi hukukçularını yetiştiren üniversitelerden bir tanesi ve en yüksek sıralamaya sahip. Hazırlık ve devam zorunluluğu hukuk fakültelerinde var mı? Bu değişkenlik gösteriyor. Hazırlık üniversiteden üniversiteye değişiyor. Çoğunda yok. Devam zorunluluğu neredeyse hiçbir üniversitede yok. Yani bu da şöyle bir şey. Genellikle özel üniversitelerde devam zorunluluğu daha fazla ama devlet üniversitelerinde öğrencinin isteğine bağlı. Çünkü genelde sosyal bilimler alanlarındaki bölümler, işte siyaset bilimi, işletme, iktisat bu tarz bölümlerde devam zorunluluğunu koşmuyorlar. Çünkü öğrencinin kendi isteğine ve ihtiyacına bağlı olarak derslere gelmesini talep ediyorlar. Hukuk fakültesinde de bu kültür yerleşmiş. Genelde devam zorunluluğu devlet üniversitelerinde yok. Bu bölümü kimler tercih etmeli? Analitik düşünebilen, araştırmayı yani okumayı seven, masa başında saatlerini geçirebilecek. Masa başında saatlerinizi geçirmeniz çok önemli. Çünkü insanlar çok çabuk sıkılıp ders çalışmaktan bunalıyorlar. Fakat hukuk işin içine girince kalın kalın kitaplar karşınıza çıkacak ve bu yüzden mecburen saatlerinizi masa başında geçirmek zorunda olacaksınız. Aynı zamanda girişimci, kendini iyi ifade edebilen, muhakeme yeteneği olan insanlar, yani karşılaştırma yeteneğiniz çok iyi olmak zorunda hukukta. Okuması zor mu? Tabii ki okuması zor bir bölüm. Her geçen gün değişen sistemler, yönetmelikler ve yasalar dolayısıyla sürekli tazelenmesi gereken bir hafıza gerektiriyor. Yani bu da şöyle bir şey. Kanun hükmünde kararnameler çıkıyor, resmi gazetede yeni yasalar yayınlanıyor. Mecburen sizler de bunların hepsini takip etmek zorundasınız. İnternet sitelerinden, işte resmi kuruluşlardan hepsini takip etmek zorundasınız ve yeni yasalara uygun hareket etmek zorundasınız. Hukuk fakültesi isteyenlerin başlıca zorluklarından bazıları.
Bölümde göreceğim dersler nelerdir? Hepinizin aradığı ama doğru bir sonuca ulaşamadığı, sürekli kafasını kurcalayan ben hangi dersi göreceğim, hangi kitap bu kadar kalın olabilir diye merak ettiği dersleri biz sizler için derledik arkadaşlar. Hepsi tam olarak doğru olmasa da bazı okullarda bu dersler yok, bazı okullarda seçmeli olarak verilmiyor. Ama zorunlular genellikle doğru arkadaşlar. Bakalım. Birinci yılımızda hangi dersleri görüyoruz? Hukuka giriş, medeni hukuk, Roma hukuku, anayasa hukuku, iktisat. İkinci yılında borçlar hukuku, idare hukuku, devletler umumi hukuku, ceza hukuku, mali hukuk, Türk hukuk tarihi, yabancı dil, sosyoloji, kriminoloji, istatistik, siyasi tarih, işletme ekonomisi, haberleşme hukuku, çalışma ekonomisi. Şöyle ayırabilirsiniz. Birinci senemizde seçmeli ders alamıyoruz. İkinci senemizde ekranın sol tarafında gördüğünüz zorunlu, sağ tarafında gördüğünüz seçmeli dersler olarak biz ayırdık arkadaşlar. Tabii ki bazı solda olan zorunlu dersleri seçmeli olarak da bazı üniversitelerde alabiliyorsunuz. Her üniversitede bu dersler bu şekilde veriliyor demek değil. Bazı üniversitelerde sosyoloji, iktisat gibi dersler zorunlu tutulabiliyor. Üçüncü yılında medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, hukuk felsefesi ve hukuk sosyolojisi, ceza hukuku, yabancı dil, hukuk metodolojisi, umumi hukuk tarihi, iktisadi düşünceler tarihi gibi ekranda gördüğünüz, durdurup da okuyabileceğiniz dersler görünüyor. Dördüncü yılımızda ceza usul hukuku, artık biraz daha kalınlaşan kitaplarla devam ediyoruz. İcra iflas hukuku, adli tıp, iş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku, devletler özel hukuku, sağda yine seçmeli olarak alabileceğiniz askeri ceza hukuku, adalet psikolojisi ve medeni hukuk. Medeni hukuk zorunlu da aynı zamanda burada seçmeli olarak girmişiz ama medeni hukuk genelde üniversitelerimizde zorunlu. Hangi bölümlere çap yan dal yapabilirim? Hukuk fakültelerinde hangi bölümlere yan dal yapabiliyoruz? Bakalım. Öğrenciler ilgili bölümlerce aranan kabul koşullarını gerçekleştirmeleri halinde sosyal bilimler kapsamındaki tüm dallarda, yani İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi alanlarında, İletişim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi bölümlerinde yan dal ve çift anadal yapabiliyorlarmış. Bu bölümde başarılı olmak için yapılması gerekenler. Şimdi biliyorsunuz her bölümü herkes tercih edebilir. O başarı sıralamasına giren her öğrenci o bölümü tercih edebilir. Ama fark yaratabilir. İşte fark yaratmanız için, başarılı olmanız için önemli esaslar bunlar. Düzenli ders çalışmanız gerekiyor. Bir masa başında saatlerinizi geçirmeniz gerekiyor. Hukuki emsal davalarını incelemek. Eğer bu bölümü okuyorsanız hukukla ilgili karşınıza çıkabilecek, ileride avukat olduğunuzda, hakim ya da savcı olduğunuzda davaların emsallerine bakmak. Bu bölümden mezun kişilerle vakit geçirmek. Gündemi takip etmek. Gündemi takip etmek dediğim şöyle: yeni çıkan yasalar, az önce de konuştuğumuz gibi yönetmelikler.
Bu bölümden mezun kişilerle vakit geçirmek dediğimizde şu. Gerekirse bir hukuk bürosuna gidip ücretsiz bir şekilde staj bile talep edebilirsiniz arkadaşlar. En azından bunu öğrenciyken yapın ki gittiğinizde bir anda hukuk alanına dahil olduğunuzda, avukat, hakim ya da savcı olduğunuzda afallayıp kalmayın. En azından bir bilginiz, bir fikriniz olmuş olur. Ne çeşit sertifika programlarına katılabilirim? Üniversite öğrencilerinin çoğunun merak ettiği, hatta araştırıp da bulamadığı bazı durumlardan biri sertifika programları. Öğrenciler sertifika programlarına katılıyorlar ama işlerine yarıyor mu, yaramıyor mu bunlara hiç bakmıyorlar. İşinize yarayan sertifika programlarına katılın. Biz de onlardan bazılarını derledik. Evet, arabuluculuk sertifikası, diksiyon, beden dili ve UYAP, hukuk portal eğitimi. Hukuk portal eğitimi dediğimiz nedir? Hakiminin de, savcısının da, avukatının da, noterinin de, hatta vatandaşının da girip bu portalda evraklarını inceleyebildiği, dilekçelerini gönderebildiği portallardan bir tanesi. Avukatlar, hakimler, savcılar hepsi bu portala giriyor ve bu portalın eğitimini almanız gerekiyor arkadaşlar. Arabuluculuk sertifikası da son zamanlarda arabuluculuk denen bir hukuki dal çıktı ortaya. Her sorunun dava edilmesindense önce bir arabulucuyla tarafları bütünleştirmek, taraflar arasında bir anlaşmaya varmaya çalışmak için bir arabuluculuk çıkarıldı. Arabuluculuk sertifikası da sizin için çok iş gören bir sertifika ve hukuk için çok önemli bir şey. Dil, beden dili, aynı zamanda diksiyon. Diksiyonunuzun çok düzgün olması gerekiyor. Hangi dili öğrensem daha faydalı olur? Şimdi hukuk mezunlarının çoğu dil öğrenmeden mezun oluyorlar. Tabi hazırlık mecburiyeti olmayan üniversitelerden bahsediyorum. Hazırlık mecburiyeti olan üniversitelerde de tabii ki öğrenciler tam olarak dili öğrenemeden mezun olabiliyorlar. Ama hangi dili öğrenirsem faydalı olur dediğimizde tabii ki dünya dillerinden olan İngilizce, evrensel bir dil. Kesinlikle öğrenmeniz 1-0 önde başlatır sizi. Almanca. Bunun nedenlerinden biri de ekranda gördüğünüz gibi Almanya'daki Türk vatandaşlarının çokluğundan dolayı avukat ihtiyacının fazla olması. Yani oldu da Almanya'ya giderseniz Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarının avukatlığını yapabileceksiniz. Bu da Almanca dilinin değerini gösteriyor. Ayrıca ticari bir alanda verilen avukatlık hizmeti için en çok ticari ilişkilerin olduğu ülkenin dilinin öğrenilmesi avantaj sağlar. Bu dillerden bir tanesi de Çince olabilir arkadaşlar. En çok ticari ilişkimiz Çin'le oluyor. Staj zorunluluğu var mı? Şimdi hukuk okudunuz. Mühendisler genelde biliyorsunuz sürekli her dönem arasında, hemşireler her dönem arasında staj yapıyorlar. Hukukta böyle bir durum var mı? Gelin bakalım. Öğrenim sırasında staj yok. Zorunlu bir staj yapmak zorunda değilsiniz. Mezun olurken staj yapmadan mezun olabilirsiniz. Ama avukatlık mesleğine kabul için 1 yıl, savcılık ve hakimlik mesleklerine kabul için 2 yıl staj yapılması zorunlu. Bu bölüm için lisans eğitimi yeterli olur mu?
Tabii ki bu size göre değişiklik gösterir. Mesela bir ticaret avukatı olmak istiyorsanız ticaret hukuku alanında yüksek lisans yapabilirsiniz. Onun dışında iş hukuku avukatı olmak istiyorsanız, yani işçi hakları, işveren hakları üzerine çalışmak istiyorsanız bu alanda da yüksek lisans yapabilirsiniz. Tabii bunların hepsi çeşitlilik gösteriyor. Ama yüksek lisans yapmadan iş bulamam denilen bir meslek değil. Yüksek lisans yapmadan da bu alanda gayet ilerleyebilirsiniz. Geleceği var mı? Çok sorulan sorulardan biri de bu. Kişisel yetkinlikler ve kabiliyetlere göre belirlenecek bir kriter bence var. Çünkü hukuk hiçbir zaman bitmez. Suç oranı azalmadığı sürece, miras davaları bitmediği sürece, evlilikler, boşanmalar bitmediği sürece vesaire vesaire bunların hepsi artırılabilir. Bunlar bitmediği sürece, ki bunlar hayatın gerçekleri, sürekli karşımıza çıkacak şeyler, hukuk bitmez. Hukuk nasıl biter? Çok fazla mezun verir, çok fazla avukat olur, çok fazla savcı, hakim adayı olur. Bu yüzden bir sıkışıklık, bir sorun oluşabilir. Siz fark yaratırsanız aldığınız puanlarla, aldığınız sertifika programlarıyla, öğrendiğiniz dille emin olun hiçbir zaman hukuk sizin için bitmez. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar, sizce hukuk önü açık bir bölüm mü yoksa geleceği yok mu? Sizler de bir anlatın. Hangi meslekleri yapabiliyormuşuz? Bunları biliyoruz ama yine de görelim. Hakim olabiliriz, savcı, avukat, hukuk danışmanı, noter, arabuluculuk gibi meslekleri yapabiliriz. Bunun dışında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun arkadaşlarımızın da yaptığı çoğu işi bizler de yapabiliyoruz. Çalışma şartları. Burası biraz karışık. Burayı iyi öğrenelim. Çünkü çalışma şartları her mesleğe göre değişiklik gösteriyor. Avukatlığa göre, noterliğe göre, diğer bölümlere göre değişiklik gösteriyor. Avukatlar büro ve adliyelerde kapalı ortamlarda, gerektiğinde keşif çalışmaları için açık alanlarda çalışıyorlar. Çalışmaları sırasında müvekkilleriyle, yargıçlarla yani hakimlerle ve savcılarla, adli personelle, emniyet görevlileriyle iletişim halindedirler. Avukatlık yoğun sorumluluk gerektiren hareketli bir meslektir. Şöyle düşünün, bir insanın bütün haklarını savunmak adına ondan bir vekalet alıyorsunuz ve bu sorumluluğu üzerinize alıyorsunuz. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Noterler genellikle görevlerini kapalı ortamlarda yerine getirirler. Noter huzurunda yapılacak çekilişlerde veya kurallarda daha değişik ortamlarda bulunmaları gerekebilir. Noterlik dairesinde günlük çalışma ve o yerdeki diğer resmi dairelerle birlikte başlar. Yargıçlar Adalet Bakanlığı'na bağlı mahkeme salonlarında resmi kıyafetle görev yaparlar. Yargıçların çalışma saatleri düzenlidir. Atama nedeniyle sık sık yer değiştirme söz konusudur demiş.
Atama puan aralığı kaçtır? Avukatlık için KPSS'de gerekli puan en düşük 87 puan, en yüksekse 99 puan. Biraz yüksek gördüğünüz üzere. Devlette genelde çok fazla alım olmuyor. Bu da zaten tercih barajını açıklıyor arkadaşlar. Neden 190 binden 125 bine çekildiğini siz de bu şekilde anlamışsınızdır. Maaşım ne kadar olur? Ben avukat olsam, hakim olsam, savcı olsam ne kadar maaş alacağım? Kamuda avukatlık yeni işe başlayan bir avukat için 5400 lirayla en yüksekte 6200 lira arasında değişiyor. Hakim ve savcılar derecelerine ve kıdemlerine göre maaş alırlar. Yeni başlayan hakim ve savcı maaşı 9250 TL ve en yüksek 16.500 TL maaş alıyorlar. Şu an güncel rakamlar bu şekilde. Noterde işlem başı ücret alındığı için aylık 50.000 TL'ye kadar kazanç elde edilebilir. Arabuluculuk düzenli bir maaş alamamaktadır. Tarafların niteliğine göre, yani örneğin şirket mi, birey mi, tüzel kişi mi, gerçek kişi mi, buna göre değişiyor. O yüzden o arabuluculuk davalarına göre arabuluculuğun ücreti değişiyor ve yazdığı gibi saatlik ücret almaktadır. Devlet mi, özel sektör mü, kendi ofisimi açabilir miyim? Bakalım. Devlette çok fazla kontenjan açılmıyormuş. Az önce de konuştuğumuz gibi. Devlette hakim, savcı, noter, arabuluculuk, barolarda avukatlık yapabilirler. Ve bunun dışında iktisadi ve idari bilimler fakültelerinin mezunlarının girebileceği memuriyetlerin çoğuna girebilirler. Az önce anlattığımız gibi. Yani siz hukuk okuyorsanız iktisadi ve idari bilimler sizin içinizde ayrı bir küme oluyor arkadaşlar. Belli bir deneyim, sermaye ve network'ten sonra kendi ofisinizi elbette açabilirsiniz. Bölüm hakkında yanlış bilinenler, siz tahmin edebilecek misiniz? Yorumlara bir yazın tahminlerinizi. Bölüm hakkında en çok yanlış bilinenler nelerdir? Ben de buradan birkaç tane söyleyeyim. Hukuk bitti. Hukuk bitti mi gerçekten? Bence hukuk bitmedi. Her zaman hukuk yaşayan ve sürekli gelişen bir bölüm. Sizlerin yetkinlik ve kabiliyetine göre sürekli gelişen, sürekli yenilenen bir alan olabilir. Sizler de hukuku kendinizle birlikte geliştirip yükseltebilirsiniz. Bana kalırsa bu bölüm tercih edilip okunabilir bir bölüm. Çok da güzel bir bölüm. Bakalım başka ne yanlış biliniyormuş? Kesin iş sahibi olur. Hep hukuku övdük, harika bölüm dedik, çok iyi bölüm dedik. Ama şöyle bir problem de var. Her mezun olan iş sahibi olamıyor. Neden? Sertifika programlarına katılmıyor, dil öğrenmiyor, yüksek lisans yapmıyor, okurken de hayatını lay lay lom geçiriyor, kendini geliştirmiyor. Bu yüzden zaten siz seçilen kişi olmazsınız. Galatasaray Üniversitesi'nde de okusanız bir hukuk bürosuna giderseniz zaten sizi işe almazlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için diğer bölümlerle ilgili tanıtımlar da gelecek. Bununla ilgili ciddi çalışmalarımız, ciddi hazırlıklarımız var. Serimizin ilk videosu bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.